Aa! Aman Allah'ım, bu ne hal?
Ha bunlar hep bizim kızın mı Dürdane?
Ben de şaştım bey.
Dürdane, ha bu da mı bizim kızın? Püf!
Aman Allah'ım, bu ne? Aa, aa!
Aa, bu ne be? Oh, ulan mutfakta anarşi var. Bu ne gıda israfı be? Aa, sebzevata bak, katalepsi halinde. Natürmort olmuş, şuraya bak, soğana bak.
Ah!
Dürdane, bu ne be?
Yavrucuğum acıkmış mı ne?
Hepsini o mu yemiş?
Yok canım, geliyoruz dediğine göre yanındaki kızla beraber.
Herhalde obur ve pasaklı bir kız.
Sus, misafirimiz.
Peki nereye bu kız?
Belki de banyodadır.
Bir bakalım gel.
Hadi.
Gülten kızım, sevgili kızım, <laughs> buraya.
Kuzuların kuzusu!
Ha nereye bu kız?
Gülten, Gülten! Aa!
Rabbi yasır ve la tuassir. Dürdane, kim yatmış ha buraya?
Bilmem.
Bizim kızın saçı ha böyle midir?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin, çıkardın kızın kılını tanımaz mısın? Peki nereye bu vakit bu kız şimdi?
Kasabaya mı gitti acaba?
Kime gidecek, kimse tanımaz ki onu.
Aman bey, jandarmaya telefon et.
Alo! Karakol mi? Allah Allah! Benim kız mı? Geliyorum.
Ne olmuş?
Kız karakoldaymış.
Aa, neden?
Kızı çıplak denize girmiş.
Anadan doğma mı?
Hayır, babadan olma. Öyle değil çavuş.
Ah, bayılıyorum.
Dürdane öyle misin inşallah? Benim kızım ha?
Ben reisin kızıyım dedi.
Çıplak denize girmiş öyle mi?
Kendi girmemiş ama girenlerle berabermiş.
<laughs> Ya Rabbi!
Kızım, ha bu ne kepazeliktir?
Babacığım! Hiç değişmemişsin. Maşallah seni çok iyi buldum.
Ben sana hiç şey bulmadım. Ne arıyorsun buraya?
Beyler getirdiler babacığım, kefil olursan çıkarırlarmış beni buradan. Hadi eve gidelim, annemi çok özledim babacığım.
Senin babanın gemuğu ne?
İmza ederseniz...
Bende kalem var babacığım.
Mehmet Çavuş, bu işi kimse duymasın. Bu bir memleket meselesidir. Bununla beraber gözlerinizden öperim.
Merak etmeyin, kimse duymaz reis bey.
Duyulursa şerefim, itibarım iki paralık olur. Koskoca belediye reisinin kızı bir takım serseriyle beraber karakolluk olmuş. Tanrı uludur.
Hepsi üniversiteli. Üstelik dilimizi de biliyorlar. Türkiye'ye hayran hepsi babacığım.
Ne olursa olsun, rakiplerim olacak herifler zaten gözüme oymaya çalışırlar. Bir de sen başıma iş çıkarma, tamam mı?
Tabii babacığım. Yalnız müsaadenizle...
Ne müsaadesi?
Aa, yeter bey! Sıkma kızı. <laughs> Açıkçası misafiri var, söyleyemiyor.
Onu biliyoruz.
Yukarı alayım değil mi anne?
Al kızım, al.
Gelin gelin. Hi sugar. How are you?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hello.
Memlekette ahlak kalmamış. Yavrum! Dünyanın sonu geldi. Kurban olayım.
Gelin gelin.
Merhabalar.
Dur! Kim bunlar be? Ha? Söyle!
Arkadaşlarım babacığım.
Yok öyle şey.
Ayıp ettin amca. Kızım bizi ta İngiltere'den davet etti. E sen bizi sokağa mı atacaksın?
Yok, yatağımı alacağım. Yok öyle şey. Ben yukarı erkek horoz bile bırakmam. Anladın mı?
Mr. Reis Uncle, have you a cigarette please, huh?
Maalesef aşağıda yatamazsınız.
Aman bey, kızımız hepsini davet etmiş, üstelik 10 paraları bile yokmuş.
Değil mi ya? Metelik yok vallahi.
Nedir bu lan pantolon? Vergiye mi kestiler yarısını ha? Keser! Git serseri herifler! Türkçeyi nerede öğrendin sen? Hey! Susun! Çek! Yeter!
Uzatma be amcacığım, yap bir kolaylık bize.
Ne alırsınız babacığım, ne alırsınız?
Peki, bahçede yatın ama çit istemem ha!
Ay yaşa!
Çık!
Hadi bakayım dışarı çıkın, hadi.
Susun!
Artık uyu bey.
Sen ol da uyu. Kasabaya kepaze olacağız. Nah, bu sefer zor seçerler başkan beni. Bir kere de o Arif'in diline düşersek...
Ne var ayol? Oğlanları dışarı attık, mışıl mışıl uyuyorlar işte.
Yalnız uyusalar iyi. Dürdane. Dürdane. Oy senin valideni öpeyim.
Amcayı coşturduk galiba çocuklar.
Susun lan! Çit istemem sabah sabah! Hadi bakalım hepiniz girin içeri, hadi bakalım!
Aa baba, hadi gelin.
Keyfimizi minareden attın be amca.
You are always in my heart, Romeo.
Burada böyle şey olmaz!
What did you say?
Boş ver ya, gel şimdi.
No karate. First boxing, box.
Keratalar, nasıl yıldırdım hepsini he?
Tabii bey, senden korkarlar.
<laughs> Öyle dur. <laughs>
Mersi.
Günaydın dadıcığım. <laughs> Günaydın babacığım.
Günaydın kız.
<laughs> Günaydın.
Oy anam!
Günaydın efendim.
Good morning.
Morning'ini yiyeyim.
Hi papa.
Oy papani, oh!
Good morning.
Oy oy yavrum, morning'ine morning. Hanım sen şu vefat tarihi biraz öne alamaz mısın?
Anlamadım.
Ciao.
Çavını yiyeyim senin. Kıçı açık denize giren ha bu muydu?
Bir daha yapmaz babacığım.
Bir daha denize girmek yok.
Ama babacığım, şimdi gidiyorduk.
Hayır, hepiniz yukarı. Şimdi o veletleri de ben gösteririm. Yukarı! Hepsini yukarı çıksınlar. Hadi bakalım!
Tanrı uludur. Ben bir bahçeye çıkayım bakalım.
Benimle kimse kolay kolay dövüşemez. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar.
Don't be silly, fucky boy. Come on.
Gel bakayım, gel bakayım. Ben bir viraj
Our last carnival is landing here.
Gel, gel, gel.
Aha!
Sıkıştırma beni.
One apart.
Eşşoğlu eşek! Efendi, burası belediye meclisi, laubalilik istemem.
Kusura bakma reis, gülünecek bazı şeyler duyduk da.
Neymiş efendim onlar?
Benden çıkmasın. İstersen kasabayı bir dolaş da kendi kulağınla duy. <laughs>
Komşu, olanları duydun değil mi?
Reisin kızını mı söylüyorsun?
Evet, evet.
Duydum birader, duydum.
Kızlar çırılçıplak denize giriyorlarmış.
Reisin kızı da aralarındaymış.
Yok be!
Bu reisin kızının yaptıkları doğru mu hemşire?
Bilmem, günahı boynuna.
Tanıyan var mı kızı?
Yo, yeni gelmiş. Pek oynak bir şeymiş diyorlar.
<laughs> Benim kızıma oynak diyenin ağzını yırtarım ben!
Git de bütün kasabanın ağzını yırt. Sayın meclis üyeleri, bu arkadaşa rica edelim. Bu seçimlerde reisliğe namzetliğini koymasın. Rezil oluruz vallahi.
Rezil sensin cömert herif!
Zira aile hayatı düzgün olmayan bir başkan bizi küçük düşürür, değil mi arkadaşlar?
Efendi!
Böyle bir başkan namzetine seçmenler rey vermezler.
Yok sana mı verirler kızılcık?
Elbet! Başkanlığa ben namzedim arkadaşlar. Bu kasabanın belediye reisliğini bu adama bırakmam.
Sen kimsin be?
Sen kimsin yani?
Seni yerim vallahi!
Hı, seçim günü çık karşıma!
Şimdi çıkarım, nerede benim tabancam?
Seçim günü!